Dostlarım herkese merhabalar. Bu videomda BİM'den almış olduğum güzel bir ürünü sizlerle paylaşmak istedim. Çok amaçlı kullanılan bu hoparlör sistemi gerçekten hoşuma gitti. Ürünün kutu üzerindeki şöyle bir etiketi bulunmakta ve karaoke mikrofon içindedir ibareli bir etiketi var. Ürün kutusunun üzerinde kırmızı ve mavi renkli çift renkli led ışıklandırma diye şöyle bir iki adet ufak resim var ve ürünün tamamını gösteren görsel de yine burada. Kutuyu açmadan önce üzerinde Bluetooth, U S B ve A U X özelliğini belirten ifadeler var. M P üç ve W A V formatlarını destekleyen yine, e, özelliği var. Güç girişi D C beş volt bir amper, yani telefonları şarj ettiğimiz şu adaptör kafalarla şarj edebiliyoruz. üç nokta yedi volt bir nokta iki yüz miliamper şarj edilebilir pil var içerisinde. L E D ışıklandırma, ses gücü on watt, hoparlör empedans değeri de dört ohm arkadaşlar. dört ohmluk bir hoparlör ve on watt gücünde bir içerisinde bas hoparlör bulunmakta. Kutu içeriğinde ise outdoor speaker, yani bu speaker'ı söylüyor bize arkadaşlar. Taşınabilir kolonu anlatıyor. Micro U S B kablo var. üç buçuk milim A U X kablo var yine ve içerisinde mikrofon var. Şarj aleti çıkmıyor muhtemelen. Şimdi kutu açılımını yapalım ve içerisindeki ürüne bir bakalım arkadaşlar. Kutuyu açtığımızda şöyle bir ufak bir kutu çıkıyor ayrıyetten. İçerisinde şöyle taşınabilir el mikrofonu var. On off düğmesine sahip, gayet kibar ve hoş bir mikrofon arkadaşlar. Hafif, yani çok da hafif değil ama güzel, gayet kibar. Yine aynı kutunun içerisinden şöyle bir kablo çıkıyor ve bu da mikrofonumuzun kablosu arkadaşlar. Soketini taktık mikrofonumuza. Bunun da stereo kablosunu da yine kolonumuza takacağız ve buradan, e, konuşma sağlayacağız. Yine kutunun içerisinden şöyle bir poşet çıkıyor ve içerisinde şöyle bir metre yaklaşık, bakalım. Evet, seksen santim boyunda bir stereo kablo çıkıyor. Gayet basit bir kablo. Yine aynı poşetin içerisinden ne çıktı? Şarj edebilmemiz için bir tarafı bir mini soket ve diğer tarafı da U S B kablo. Bunu muhtemelen telefon şarj aletiyle kullanacağız. Samsung şarj aletleri de olabiliyor. Kutunun içerisinden kullanma kılavuzumuz çıktı ve yine üzerinde garanti belgesi bulunmakta ve garanti belgesinin üzerinde iki yıl, e, garanti süresi mevcut. İthalatçı firmanın bilgileri bulunmakta. Türk bir firma. İstanbul'un Küçükçekmece semtinde, e, yakın, üzerinde çağrı merkezi telefon numaraları da bulunmakta. Bilindik bir firma arkadaşlar. Ve kutunun içerisinden en son olarak şöyle kolonumuzun kendisi çıkıyor. Kutunun içerisinde herhangi başka bir şey bulunmamakta. Ürün şöyle bir havalı patpata sarılmış ve gayet koruyucu bir patpata benziyor. Bu şekilde raftan aldık. İçerisinden şarj aleti çıkmadı.
Hiç sevmem bak böyle şeyi. Bir sistem yar yapıyorsun değil mi? Her şeyi dört dörtlük hazırlamışsın. Lan şunu da koy içine ya. Yani şunu bir paket yapmışsın, çok güzel ya. Ne kadar güzel bak, hoş. Taş gibi kabin yapmışsın. İçerisine mikrofon koymuşsun. Kablolarını falan koymuşsun. Ben bunu neyle şarj edeceğim? Kafasını da koysana abi. Neyse, çok kızdım. Şimdi öncelikle şunu bir şarj edelim. Hoparlörümüzün hemen arkasına baktığımızda şarj edebileceğimiz D C beş volt jack girişi bulunmakta. Müzik dinleyebileceğimiz U S B, flash bellek takabileceğimiz U S B girişi bulunmakta. Burada yine telefonla veya bilgisayardan ses alabileceğimiz stereo kablosunun A U X girişi bulunmakta. Ve yine mikrofonla konuştuğumuz zaman hoparlörden ses alabileceğimiz mikrofon jack girişi bulunmakta arkadaşlar. Şarj edilebilir ve taşınabilir kolonumuzun yan tarafını çevirdiğimizde ses açıp kapamaya yarayan bir potansiyometre bulunmakta. Hemen altında on off düğmesi bulunuyor. Play düğmesi, ilerletme ve geri, ileri ve geri düğmesi bulunmakta. Ürünümüzü açmak için hemen yan tarafta bulunan on off düğmesine şöyle basılı tutuyoruz arkadaşlar.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ürünümüz çalıştığında e, İngilizce kelimeler konuşarak Bluetooth, stereo, A U X gibi, mikrofon gibi, e, her basmamızda bize farklı girişin modunu söylemekte, anlatmakta.
Aux input mode.
Yine şurada bir R G B L E D bulunmakta içerisinde ve, e, basın ön kısmına yansımakta ve sürekli renk değiştirmekte. Şöyle bir karanlıkta bakalım isterseniz. Evet. L E D aydınlatma kısmı da yine basit bir L E D ile çözüm üretilmiş, güzel bir ambiyans oluşturmuş. Şimdi öncelikle bir şarj aletimizi takalım ve şarj olduğu zaman nasıl bir tepki veriyor ona bakalım. Dediğim gibi şöyle bir telefon şarj aletiyle şarj edebiliyoruz. Evet, şu anda şarja taktım ve kırmızı bir L E D, ufacık bir L E D var arkadaşlar. Şöyle, evet, görünüyor. O yandığı müddetçe dört saat boyunca şarj etmemiz gerekiyor. dört saat sonunda bu kırmızı ışık yeşile dönüyor ve şarj işlemi bitmiş oluyor. Şarjdan çıkaralım ve mikrofonumuzu takalım. Mikrofonumuzun stereo jack girişini hemen şu arkada bulunan kısma takalım ve test yapalım. Mikrofonumuzun sesini biraz kısalım. İçerisinden çıkan mikrofonun kablosu yaklaşık iki buçuk metre. Şöyle bir mikrofondan konuşalım bakalım nasıl bir ses çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda e, mikrofondan konuşmaktayım ve gayet güzel bir e, ses oluşturuyor. Biraz kendinizden mikrofonu ulaştırdığınız zaman o yankı da tamamen kayboluyor. Anlatmak istediğim tamamıyla mikrofonu yaklaştırdım şu anda. Şu anda mikrofonu uzaklaştırarak konuşuyorum. Gayet güzel bir e, ses veriyor dışarıya. Herhangi bir cızıltı, uğultu, vızıltı yok. Gayet kullanışlı bir mikrofonu var ve hoparlörü var. Biraz yakından konuştuğumuz zaman ne oluyor? Hemen bakalım. Cıvıltı başlıyor. Mikrofonla hoparlörü kesinlikle yan yana getirmeyeceğiz arkadaşlar. Evet, korku filmi gibi oluyor mikrofonu yaklaştırdığımız zaman. Şu anda kapattım. On düğmesine bastığımız zaman açılıyor. Off düğmesine bastığımız zaman kapanıyor. Mikrofonumuzu test ettik ve gayet güzel çalışıyor. Şimdi e, stereo girişini denemek istiyorum. İki taraflı stereo jack'ımızı şu şekilde hemen takalım ve telefonumuzdan bir müzik açalım arkadaşlar. Şu anda son ses. Kısalım. Gerçekten çok güzel bir hava katıyor ortama. Evet arkadaşlar, stereo ve aux girişini de denedik. Gerçekten çok e, güzel bir ses veriyor. Stereo giriş jack'ımızı da sökelim ve e, U S B flash belleğe yüklemiş olduğumuz müzikleri de deneyelim arkadaşlar. Hemen şu arkasındaki U S B kısmına taktık. Sesimizi takar takmaz hemen otomatikmen algıladı ve içerisindeki M P üçü çalmaya başladı arkadaşlar. Farklı bir M P üçe geçmek için hemen şuradaki ileri düğmesine tıklayabilirsiniz.
I'm rich. I'm rich. Rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z.
Bir yandan da şarja takıp dinleyebiliyor muyum? Bakalım hemen. Evet, şu an şarja taktım. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Stereo'dan bir müzik açalım ve mikrofonu da takalım, bakalım ikisi aynı anda karaoke yapabilecek miyiz? Ve A U X kablomuzdan da şöyle bir karaoke müzik açalım telefonumuzdan. Barış Manço diyelim. Şöyle Gül Pembe'yi açalım. Basılı tutalım. Müziği açtım ve mikrofondan karaoke yapacağım. Alttan müzik çalıyor A U X kablosu sayesinde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir yandan A U X bağlantısını yaptım. Diğer yandan da Barış Manço'nun Gül Pembe şarkısını açtım ve üzerine konuşabiliyorum arkadaşlar. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi alttan karaoke bir müzik açtık. Yani boş bir müzik açtık ve üzerine mikrofonla konuşup e, sunumunuzu yapabilirsiniz veya şarkınızı söyleyebilirsiniz. Ürünün birçok özelliği var. Ben çok beğendim. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi Bluetooth'a geçiş yapabilmemiz için bir kere daha
The Bluetooth device is ready to pair.
Bluetooth'a mı geçti şu anda? Bir daha bakalım. Kontrol edelim.
Aux input mode.
A U X.
Recording. The Bluetooth device is ready to pair.
Evet. Şu anda Bluetooth'a geçtik. Mikrofonu falan çıkartalım. A U X'u da çıkartalım. Ve Bluetooth'tan bağlanmaya çalışalım arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzun Bluetooth'unu açalım. B T S yüz on bir diye geçiyor arkadaşlar cihaz. B T S yüz on bir diye geçiyor.
The Bluetooth device is connected successfully.
Yeni bir. Evet, şimdi bağlandı. Evet.
Time to show 'em who's in charge.
Bluetooth mesafesine bakalım.
Call me a shooting star.
Buraya kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on metre falan. on metre.
on metre.
Looking at a shooting star. Got more than
Evet dostlarım, açık alanda da Bluetooth'la e, bağlantı arası yaklaşık on metre. on bir metreyi geçtiğin zaman cızırtı yapıyor ve ses kaybı yaşıyoruz. Bluetooth'un da test
eat up track like I'm seated.
Bluetooth'un da bu şekilde test etmiş olduk.
You had swag like mine, you know it's.
Evet dostlarım, böylelikle ürün inceleme videolarımıza da devam edeceğiz. Ee, yine BİM'den almış olduğumuz yine bu tarz ürünleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek kanalıma abone olarak lütfen bana destek olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.